Bu bayramda geleneksel bir lezzet denemek ister misin? Hatay'a özgü aşırı lezzetli bu tarifi denemek ister misin? İçi ceviz dolu, kokusuyla sizi mest edecek kıyır kıyır çörek tarifime geçelim. Bu eşsiz lezzet için gerekli olan malzeme listemiz beş yüz gram tereyağı, iki çay bardağı sıvı yağ, iki su bardağı irmik, iki çay bardağı süt, üç su bardağı toz şeker, iki paket vanilya, iki paket kabartma tozu, iki yemek kaşığı silme kömbe baharatı, bir kase ceviz ve susam. Malzemelerimiz hazır olduğuna göre başlayalım. Öncelikle oda sıcaklığındaki tereyağımıza sütü ilave ediyoruz. Sıvı yağı ilave ediyoruz. İrmiği ilave ediyoruz. Şekeri ilave edelim. bir buçuk su bardağı, toplamda üç su bardağı şeker ve kömbe baharatımızı ilave edelim. Aktarlardan bulabilirsiniz. Vanilya ve kabartma tozu ve yeteri kadar un. Eğer ki kömbe baharatım yok diyorsanız daha önceki paylaşımımda kömbe baharatı olmadan da tarifini paylaştım. E, kendi kömbe baharatı harcımızı yaptım. Ona da göz atmanızı öneririm. Tüm malzemeleri güzelce karıştıralım. Yoğuruyoruz. Susamımıza bir miktar su ekliyorum. Daha kolay yapışması için. Hazırladığımız hamurun kıvamı bu şekilde olacak. Hazırladığımız hamuru kömbe kalıbına yerleştiriyoruz. Yerleştirmeden önce susama batıralım ve yerleştirelim. Güzel şekil alması için. Burada bir miktar cevizi ilave ediyorum. Yine küçük bir parça alıp üzerine yerleştiriyorum. Dilerseniz bunu cevizsiz olarak da yapabilirsiniz. Onu da sizlerle paylaşıyorum. İşte çok güzel. Şimdi tepsiye yerleştirelim.
Eğer ki cevizsiz yapacaksanız ceviz büyüklüğünde bir hamur yetecektir. Ben cevizle yaptığım için iki parça olarak yaptım. Bu da cevizsiz olarak tamamen yapabilirsiniz. Çok da güzel olur. Çok güzel. Kömbe kalıbımızı yapışmaması için bu şekilde yağlayabiliriz. Sıvı yağla yağlıyorum. Kömbelerimiz artık fırına gitmeye hazır. yüz seksen derecede yaklaşık otuz dakika kadar kontrollü pişirelim. yirmi beş ila otuz dakika içerisinde pişti. Bu şekilde kızarıklığı olması gerekiyor. Enfes, mis kokulu, buram buram kokan çöreğimiz artık hazır. Muhteşem kokulu, kıyır kıyır, lezzetli, baklavaya alternatif kömbemiz artık hazır. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum.
Organik Annem.